Arkadaşlar bugün bir videomuzda tekrar karşınızdayız arkadaşlar.
Şu kamera. Cem Dogru ve Akın almış.
Evet arkadaşlar.
Size sunacağımız çok komik bir şey var. Beğenmeyi unutmayın. Ha ha ha.
<laughs>
Komedi show, komedi show, komedi show, komedi show. Haber çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bugün 7-10 haberlerinde tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bomba haberiyle herkese flash bir haber yönetmek bizim işimizdir.
Flash, flash, flash.
<laughs> Bomba yüklü bir araçla ne olur ki lütfen. Lütfen ama lütfen, vicdansızsınız ya. Niye böyle yapıyorsunuz lan?
Çocuk. Ay.
Vay anasını satayım dur.
Dit. <laughs> Dit.
Bak şimdi bak.
Bip.
Dur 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 dur.
Sergio Ramos.
Dur dur lan dur dur.
Durduramıyorsun bunu. Ha ha ha.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir haber veremiyoruz size ama çok özür dileyerek söylüyorum.
Çünkü acemiyiz. Acemi. Acemi. Daha canlı katılık. <laughs> Hınga hınga.
Diyeceğim.
Kamera şu tarafa.
Ben küfür edeceğim, sana diyeceğim, tamam mı?
Küfür zamanı. Dit dit dit. Bip.
Sessiz söyleyeceğim.
Bip.
Ben derken diyeceğim derken. Ben dediğimde bak diyeceğim. Anam.
Bip. Bip.
Bu şöyle.
Bip.
Tamam sus. Lan bana bak lan, bana bak.
Bitti. Küfür zamanı. Tabii de koyuyoruz. Acemiyiz. Bunu izleyin. Allah rızası için. Bunu izleyen facıya paylaşmasın. Ne olur. Aa, şaka yaptım. Bay bay.
Lan bana niye gösteriyorsun? Fotoğraf çek.